Kılıçlı Elmalı Spor Kulübü maçı hakem düdüğüyle başladı. Kılıçlı hızlı bir atak şansı yakaladı. Direkt kaleye denedi. Maçın ilk dakikasından güzel ataklar. Tekrar taç atışı kullandı. Sol kanattan içeri girmeye çalışıyorlar. Savunma topu yükseltti. Tekrar bir atak şansı mı? Savunma tekrar uzaklaştırmaya çalışıyor. Hatalı bir paslaşma. on beş numara topu kaptı Ayaz. İçeri güzel bir pas. Tekrar kafa topu. Savunma topu uzaklaştırdı. Turgut'a sağdan uzun bir pas. Savunma. Tekrar Turgut sağ köşede savunma taçı attı. Köşe vuruşuymuş. Şimdi hızlı bir köşe vuruşu kullanıldı. İçeri güzel bir pas denemesi. Kaleci topu karşılayamadı. Kaleci topu yakaladı. on beş numara topu çaldı. dört numara şimdi uzun bir pas mı? Kaleye mi? Top dışarıda. Batuhan uzun bir pasta omuz mücadelesini kaybetti. Tekrardan güzel bir atak şansı yakalar. Sol kanattan içeri uzun bir deneme mi? Top ağlarda. Elmalı maçın üçüncü dakikasından ilk golüne kavuştu. Golüyle maç bir sıfır. Elmalı önde. Tekrar geri çekildi Kılıçlı takımı. Savunmadan topu çaldılar. Şimdi tekrardan Kaan içeri bir güzel bir pas mı? Topu uzaklaştılar. yirmi bir numara Ferdi'ye. Şimdi sağ kanada uzun bir pas denedi. on numara yetişemedi topa. Tekrardan içeride güzel bir pas yakaladılar. elli iki numaralı omuz mücadelesini kazandı. yirmi bir numara savunma topu taça attı. İçeri güzel bir taç. Üstünü kaleye doğru çekildi. Kalecinin hatası. on beş numara fırsat yakalayacak mı? Savunma topu uzaklaştırdı. Şimdi içeri uzun bir pas. Şimdi kısa paslarla içeri girmeye çalışıyorlar. Hatalı bir pastan Elmalı topu aldı. Uzun bir pas. Kaan'dan Fatih. Faul var. İçeri güzel bir şut. Savunma karşıladı. Tekrar döner elli üç numara. Top dışarıda. Çok güzel bir çalım içeri girdiler. Elmalı topu kaybedeceklerini düşünüp bırakmıştı. yirmi numara topu sürdü. Sağ kanada tekrardan yirmi bir numarayla paslaştı.
Uzun bir pas. Yunus tekrardan köşeye denedi. Top dışarıda. Çok uzun bir pas. Savunma on dört numara Mertcan. Tekrardan girmeye çalışıyorlar. Batuhan topu kontrol etti. Şimdi karambolde geri güzel bir pas. Turgut. Sola doğru çekildi. on numara Fatih. Hakan topu karşılayabilecek mi? Top dışarıda. Kılıçlı direkt kaleye mi denedi? Yukarıda bir vuruş. Direkt kaleye denediler tekrardan. El var. Hakem düdüğü beklendi. Serbest vuruş. Top dışarıda. on bir numara tekrardan direkt kaleye denedi Emre. Üstüne şimdi sol kanatta ilerliyor. Sola uzun bir pas. Çok hızlı oldu top. Şimdi taç atışı. Uzun bir pas. Üstünün, üstünün baskısı. yirmi numara şimdi sol kanatta omuz mücadelesi veriyor. Kılıçlı şimdi kaleye mi deneyecek? Üstünden seken top. Köşe vuruşu. Kılıçlı da. İçeri güzel bir orta. Kafa denemesi on yedi numaradan, top dışarıda. Çok güzel şekilde topu çaldı şimdi. Mert topu karşıladı. Çok güzel bir çalımla soldan devam etmeye çalışıyor şimdi. Topu kaybetmedi. Şimdi köşede Hüsnü'nü. Tekrardan on numara. Sert müdahale. Serbest vuruş. Savunmadan seken top. Şimdi köşe vuruşu deneyecekler. Tekrardan Hüsnü kaleye denedi. Şimdi Kaan topu kontrol etmeye çalışıyor. Taç atışı fırsatı yakaladılar. Hatalı bir paslaşma. Bir numara savunmada bir kişi şu an kaleyle karşı karşıya mı gelecek? Emir ve kaleyle karşı karşıya. Harika bir vuruş. Top köşeden ağlarda. Maç bir bir beraberliğe kavuştu. Şimdi yirmi numara tekrardan geçecek mi? Savunma izin vermedi. Muhammed şimdi Mert'le paslaştı. Mert sağ kanatta. Defans çok kalabalık. Şimdi direkt kaleye bir deneme mi? Direkten dönen top tekrar üstüne deneyecek mi? Savunma topu uzaklaştırdı. Çok iyi bir fırsattı. Tekrar Kaan içeri güzel bir pas. Kafa kontrolü. Kaleci de. Tekrardan savunmayı Adnan'ı geçmeyen top.
İçeri güzel bir orta. Savunma karşıladı. Tekrardan Mert. Geri bir pas denemesi. dört numaranın baskısı. Faul var. Ferdi şimdi serbest vuruşta. Barajı geçecek mi top? Barajdan seken top. Taç atışı kullanacak Ferdi şimdi. Tekrardan içeri deneyecekler. Savunmadan hatalı bir vuruş. Top köşede. Köşe vuruşu. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. on beş numara izin vermedi. Kale denedi. Savunmadan seken top. Tekrar taç atışı kullanacaklar. Direkt kale denedi. Hatalı bir vuruş. İlk devrenin son bir dakikası. Maç beraberlikte. Kaleci vuruşu beklendi. İçeri uzun bir pas. Kafayla karşıladılar. Kimse yok. Şimdi içeri uzun bir pas. Şimdi Muhammed. Muhammed serbest vuruş. Gerildi. İçeri güzel bir pas mı? Top dışarıda. İlk devre bir bir beraberlikle sonuçlandı. Elmalı Kılıçlı maçı şu an beraberlikle devam edecek ikinci devrede. Kılıçlı Elmalı maçı ikinci devre hakem düdüğüyle başlıyor. Kılıçlı takımı şimdi kendi yarı sahasında hızlı bir başlangıç mı yapacak? iki numara Serkan şimdi içeri güzel bir pas. Tekrardan Serkan topu aldı mı? Savunma izin vermedi. Şimdi kontra şansı yakaladılar. Çok uzun güzel bir pas mı? Mert karşıladı topu. Köşede sıkıştırıyorlar Mert'i. on dört numaranın baskısı. on dört numara topu taça attı. Hızlı bir taç atışı. İçeri güzel bir pas. Savunma Hüsnü izin vermedi. Tekrar köşeye çekildiler. yedi numara topu karşılayamadı. Güzel bir pas. Kaan topu kontrol etti. Şimdi ataklara devam edebilecek mi? Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. üç numara izin vermedi. Tekrar Kaan topu yükseltti. Savunma faul var. Adnan şimdi kaleye denedi. Barajdan seken top. Taç atışı kullanacak şimdi. Mert'ten içeri güzel bir pas. Savunma kafaya karşı topu. Taç atışı tekrardan. Geri güzel bir pas.
Kaleci yakaladı topu. Kalecinin şimdi uzun pası. Savunmadan top taç. Serkan topu aldı. Sol kanada uzun bir pas denemesi. Şimdi içeri tekrardan girecekler mi? Savunma topu uzaklaştırıyor. Enes kontra şansı mı? yirmi numara topu aldı. Tekrardan içeri uzun bir pas. yirmi bir numara Muhammed'i geçmeyen top. Şimdi içeri uzun bir pas. Mert sol tarafa Enes'le paslaştı. İçeri şimdi güzel bir taç atışı. Göğüs kontrolü. Savunma izin vermedi geçmesine. Sağ kanattan yirmi bir numara şu an güzel bir pas denemesi. Savunma karşıladı. Kaleci topu havada yakaladı. Şimdi içeri uzun bir pas. Mert geri doğru çekildi. yirmi bir numara hatalı bir deneme. Muhammed topu aldı. Sağ kanatta Kaan'la pasla şimdi. Kontra şansı yakaladılar. Kaan hakeme takıldı. Şimdi ilerliyor. on numara Fatih topu kontrol etti. Sağ tarafa doğru Mert'e uzun bir pas. Mert içeri girebilecek mi? Mert'e kayarak müdahale. Mert köşeye sıkıştı. Şimdi geri çekildi. Hatalı bir pas mı? Şimdi üç numarada top. İçeri tekrardan denediler. Top kalede. Mert çok güzel bastırdı. Ancak top kaybetti. Kontra şansı yakaladı Kılıçlı takımı. Selçuk. Sol tarafa güzel bir pas. Şimdi Ferdi arkadaşlarını bekledi. Yavaşça çalım denemesi yapıyor. Geçti. Bir kişi daha geçti. Direkt içeri denedi. Harika bir vuruş. Çok güzel bir fırsattı. Kaçırdılar hata. Top kalede. Çok güzel bir atak şansı. Topu çok güzel yükselttiler. Top ağlarda. Maç iki sıfır Kılıçlı. Aradaki farkı artı bire çevirdi. Şimdi uzun bir vuruş. Top dışarıda. Direkt kaleye değil iki numara. on numara kafayla karşıladı. Şimdi Muhammed gelebilecek mi? altmış bir numara kaleye doğru çekildi. on yedi numara top kapabilecek mi? Kalenin önünde savunmada kimse yok. Sadece altmış bir numara. İçeri güzel bir paslaşma mı? Tekrar kaleye denediler. Ve top ağlarda. Bir dakikada iki gol. Kılıçlı takım aradaki farkı ikiye çıkardı. Maç üç bir Kılıçlı önde. Şimdi köşede Ferdi. Tekrardan savunmaya geçebilecek mi? Köşe vuruşu fırsatı yakaladılar. Ferdi şimdi köşe vuruşu fırsatı deneyecek. İçeri güzel bir kontrol. Kaleci topu karşıladı. Kontra şansı aldı şimdi. Sağ kanattan hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Mert topu karşıladı. Köşede sıkıştı. on dört numarayla omuzu mücadeleyi kaybetti mi? on dört numara topu kornere attı.
Mert şimdi pas. Kaleye denediler. Mertcan izin vermedi. Şimdi Emre sol kanatta yavaşça ilerliyor. Emre Ferdi ile paslaştı. Ferdi topu kontrol etti. İçeri güzel bir açıklık yarattılar. İçeri güzel bir pas. Top tekrardan ağlarda. Üçüncü dakika, üçüncü gol. Aradaki fark artmaya devam ediyor. Selçuk savunmadan topu aldı. İçeri güzel bir pas. Tekrardan Ferdi. Savunmadan top alabilecek mi? Ferdi'nin sert müdahalesi. Mert top kontrol etti şimdi. Adnan'la paslaştı. Adnan içeri girmedi tek başına. Savunma topu uzaklaştırdı. Muhammed'le kaleci mi? Kontrol ettiler. Kaleciyle karşı karşıya Ferdi denedi. Kalecinin kurtarışı. Taç atışı şimdi tekrardan. Ferdi tekrar topu kontrol etti. İçeri güzel bir pas mı? Savunma. Taç atışı kullanacaklar tekrardan. Atakları çok hızlı şekilde devam ediyor. Şimdi Serkan. İçeri güzel bir pas denemesi. Kafa topuna çıktılar. Top dışarıda. Muhammed şimdi serbest vuruş deneyecek. Topu çok güzel yükseltti. Savunmadan top dışarıda. Köşe vuruş şansı yakaladı şimdi. Mert topun başında. Hızlı bir kullanış. Kafa denediler. Top dışarıda. Uzun bir pas aldılar kaleden. Şimdi Mert bastırıyor. yirmi bir numara. İçeri girebilecek mi? Kılıçlı taç atışı. Şimdi içeri güzel bir top yükselttiler. Serkan topu karşıladı. Muhammed izin vermedi. Hatalı pastan topu aldılar ve top tekrardan ağlarda. Maç beş bir. Kalecinin hatalı pasından topu aldılar. İçeri uzun bir taç. Top dışarıda. Şimdi içeri uzun bir pas. Kaan denedi koşmayı. Top dışarıda. yirmi bir numara topu tekrardan çok güzel aldı. Kaleyle karşı karşıya mı? Hatalı bir vuruş.
Çok güzel bir atak şansı şimdi. İçeri güzel bir deneme mi? Direkten dönen top kontrol edebilecek mi? Kaan başaramadı topu kontrol etmeyi. Kontra şansı yakaladı Kılıçlı takımı. Geriye doğru çekildiler. Harika bir çalım. Direkt kaleye denedi. Yakın bir deneme. Şimdi sağ kanat atak denemesi Muhammed. Topu kaybetti. Kontra şansı mı? Kaan topu tekrardan karşıladı. Atakları devam ediyor. Kafa topuna çıktılar. Savunma topu aldı. Karşıladı. Kaleci topu karşılayabilecek mi? Yükseltti top. Top ağlarda. Harika bir gol. Maç altı bir oldu. Aradaki fark beşe çıktı. Maç altı bir Kılıçlı takımının galibiyetiyle sonuçlandı. Bu akşamki maçın galibi Kılıçlı takımından Gökhan'la beraberiz.
Merhabalar. Maç eksiğimiz var. Maç eksiğimizi en iyi şekilde değerlendiriyoruz artık. Ramazan bayramı bitti. Bundan sonra daha sık geleceğiz. Takım arkadaşım Emre Aydoğdu bugün beş golle yıldızlaştı. Onu tebrik ederim. Rakip takıma da tebrik ederim. Bundan sonra daha iyi şartlarda tekrardan görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederiz.